Şimdi şöyle bir hikayem var. Diyelim ki iki tane nesne var. Ve bu iki nesne bir araya geliyorlar. Temas ediyorlar ve bir ve bütün oluyorlar. Bu bütünlükte onlara artık bir nesne diyoruz. Birleştikleri için. Yani temas ettikleri için. Apsis olduğu için. Peki bu nesnelere bir nesne daha eklendiği zaman, yani tek bir nesne daha bunların yanına geldiği zaman bunlar üç nesne olurlar mı? Aslında bu nesne onların yanına geldiği andan itibaren gene bir ve bütün olurlar. Bu üçünün yanına bir tane daha geldiği zaman gene bir ve bütün olurlar. Böylelikle bir nesne, tek bir nesne, tek bir şey o bütünün içine girdiği andan itibaren o bütünü başka bir bütün haline getirir. Ama her giren o tek aslında bir bütünün içinden tek bir şeyi azaltır. Çünkü tek dediğimiz şey çokun karşıtıdır. Bütünün karşıtıdır. Teke bütün diyemezsin. Çünkü tek tektir. Bütün de parçalardan, bir sürü başka parçalardan oluşur. Bütüne tek diyemezsin. Ama bu tekler bir araya geldiği zaman, yani temas ettikleri zaman birbirlerine, onlar da yeni bir bütün oluştururlar. Bu yüzden teke bütün diyebilirsin. Ama bu manasıyla. Ama bütün o temasın sayesinde kendine tek diyebilir. Temassız olduğu zaman tek diyemez. O bütünle tek temas ettiği zaman aslında bütüne bir eklenir. Bütüne bir eklendiği için o bütün büyür ama aslında o bütünden bir eksilmiş olur. Neden? Çünkü o tek aslında o bütünü çoklu hale getirmesi gerekiyordu. Yani onu büyütmekten ziyade çoklu hale getirmesi zorunluluğunu taşıyor. Yani tek ve işte üç nesne bir araya gelmiş demek şeklinde konuşmamız gerekiyordu. Ama aslında öyle konuşmuyoruz. O bütünün içine gittiğinde aslında orada gene bir ve bütün bir şey görmeye başlıyoruz. Ve o yüzden her bütüne bir girdiğinde o bütünün içinden bir eksilir. Yani artık bir kaybolur. Ve başka bir bir olur. Ama artık ona bir diyebilir miyiz? Çokun içinde bire bir denilebilir mi? Denilemez. Çünkü bir olmaz. Tek olmaz. Çünkü tek ikiye karşıdır. Tek tektir, çok da çoktur.
Lakin şimdi bu hikayeyi şöyle yapabiliriz. Şimdi çok iyi gittik, tamam. Müthiş bir Parmenides kokulu bir anlatım yaptık. Peki iki nesne birbirine tam olarak zıtsa, yani nasıl diyelim, zıt kutuplu elektrikler falan mesela. Neydi o? Artı enerjili, artı yüklü enerjili, eksi yüklü enerjili falan. Nasıl da bilmiyorum da elektriği. Yani en azından bir nötr ve negatif ve pozitif var. Şimdi bunlar bir yan yana gelmiyorlar. Peki o halde birbirlerini itiyorlar da diyemem. Tabii ki ben şimdi elektrikçilik mevzusuna girmek istemiyorum ama o zaman zıtlar bir araya gelirse yok olma diye bir şeyden mi bahsedeceğiz? Bu da saçma olur. Çünkü zıtlar bir araya geldiği zaman her zaman yok oluştan bahsedemeyiz. O zaman sorun şöyle devam edecek. Bir araya gelemeyen nesneler birbirinden ayrılırlar. Elbette ki kaosa düşerler. Kaosa düşen bu tekler gider başka birini bulur. Temassız hiçbir nesneden bahsedemeyiz. Temassız ölüm vardır sadece. Temassız olan, temassız tek kalan ölür. Nesneyle birleşemeyen ölür. Bir ve bütün olamayan ölür. Bir ve bütün olduktan sonra biri kaybeden ölür. Biri kaybetmeyen daha doğrusu. Yani birleşmeye rağmen, bütüne rağmen gene bir varsa orada, yani ilk başta anlattığım şekilde bütün ve bir ayrı ayrı varsa orada o bir ölüm halindedir. Bütün uyumsuzluğu kabul edemez. Bir ve bütünlük oluşabilmesi için, ki böyle konuşabilmemiz için benim bu kadar çok fazla şeyin içerisinden bu konuşmayı yapabilmem için bir ve bütün bir şekilde ben de bir eksik olması lazım. İşte o bir eksik dediğim şey o. Bir, yani tek olan o bütünün içine giriyor, kendini kaybediyor, yani bir eksiliyor da yok oluyor, başka bir bir oluyor. Ve aslında o bütün de kendi içinde bir eksiğini barındırmış da oluyor doğal olarak. Çünkü başka bir tek için içine girdi. O zaman bütünün içindeki eksiği bulmuş oluyoruz. Yani bütünleştiğim şeyde yaşadığım eksiğin ta kendisi bu. Bunun bana yansıttığı tek şey şu. Ben tam olarak dünya üzerindeki yaşadığım eksikliği buna benzetiyorum diyebilirim. Neyle birleşsem, ilk başta kaybettiğim hem o tekin kendisi hem de o bütünün içindeki o eksik tekin kendisi bana yapay bir tek gösteriyor. Yapaydan kastım da işte böyle. Sonradan birleşmeyle, sonradan temas halinde olmayla. Birleşmeden kastım apsis aslında. Temas. Tam olarak touching. Yani birleşmeden kastım o. Yani homojen bir birliktelikten bahsetmiyorum.
Benzer birliktelikten bahsediyorum aslında. Bu benzer birlikteliği kuran da hetero bir şey. Yani başka bir şey. Başka sayesinde aynı olabiliyorum. Ama burada da sorun şöyle çıkıyor. Eğer aynı başkanın karşıtıysa, yani aynı başkaya başkaysa, o zaman aynının içinde demek ki başka olma ihtimali var. Böyle bir sorun var. Aynı başkaya göre başkaysa mesela. Çünkü aynının başkanın zıttı olabilmesi için aynının başka, başkanın da başka olması lazım. Başkanın içinde başka var ama aynının içinde başka olmaması lazım. O zaman patlıyoruz. O yüzden ben buraya homojen diyorum. Yani hetero ile homojenin karışımı. Bu karışımda homojeni de tabii ki her yerde aynı nitelik gösteren şekilde söylemiyorum. Homoyu tam olarak benzerlik olarak söylüyorum. Benzerler %100 birbirine benzemez. Kopyadan farklıdır. Benzerdir ama kopya değildir. Kopya olabilir ama %100 kopya da diyemezsin. Çünkü içinde benzer ve benzemezi barındırır. İlk baştaki anlattığım konuya dönecek olursam. Eğer bu tek hem temas hem de temassız bir halde olduğunu söylersek, ki dediğim gibi bütünün içine girdiği zaman temas halinde olup kayboluyor ama bütüne girebilmesi için de temassız bir halde olması gerekiyor. Şimdi böyle bir tezat var. Hem temaslı hem temassız nasıl bir tek olabilir? Böyle bir tek mesela ben olabilir miyim? Ben böyle biri miyimdir mesela? Bu mümkün müdür? Temassız olanın bir kere zamanın içinde olmaması lazım. Çünkü zaman bir temastır. Temas ediyorsam zaman içinde olmam lazım. Çünkü zaman temasın bir türüdür. Yani en azından temas mümkün olabilmesi için zamana ihtiyaç var. O zaman gene bir paradoks çıkıyor aslında. Büyük bir paradoks çıkıyor. Bu paradoksu çözmek zor. Yani tekin kendisine ulaşmak zor. Tabii ki bu mantıkla. Ama tekten de vazgeçemiyorum. Çünkü tekin varlığı tam olarak benim harmonimi ve harmonisizliğimi belirliyor. Böyle bir sorun var. Yani uyum dersek ve uyumsuzluk dersek buna, harmoniyi biraz daha karışımla, asimetrik bir karışım olarak düşünürüm.
Çünkü uyumda simetri aranmaz aslında bana göre tam olarak. Simetri olabilir, olmayabilir de. Bu uyumu bozmaz. Ve o yüzden karışım derim yani. Hetero ve homo'nun karışımı gibi bir şey olabilir. Tabii ki harmoni. Ama işte harmonide karışım vardır. Harmonide tek var mıdır, yok mudur? Böyle bir sorun var. Eğer tek yoksa çok nasıl vardır? Bu da ayrı bir sorundur. Temassız bir tek varsa temaslı bir tek vardır kısmına da çıkabiliyoruz. O zaman bir tezat da oluyor. Bu da sıkıntılıdır. Tek bizi mahvediyor aslında. Tekin uyumsuzluğu ve devamlı birleşimi ve o birleşimden yeni bir tek oluşumu ve o tekin de aslında kendi içinden o teki öldürerek tek olabilmesi sorunu. Ve eğer bu tek bunların içine girmezse ölüyor. Böyle de bir sorun var. Yani temassız yaşayan ölür. Sonuç olarak budur. Benim arzum neden tatmin olmuyordur gibi bir sorunun metodik anlatımı bu yani. Öyle söyleyebilirim. Yani kafamdaki kurgu bu.